Şimdi arkadaşlar sizler diyorsunuz ya lastiğe fitil atıldığında iyi değil. Fitil ben size nasıl iyi değil, nasıl iyi iş o anlamını göstereceğim. Şimdi bu lastiğe fitil atılmış. Bu lastiğe fitil atılmış arkadaşlar. Nereden atılmış? Buradan atılmış fitil. Buradan atılmış. Ama fitil içeriden, bakın arkadaşlar. Lastiğin deliği burası. Dışarıdan batan malzemenin deliği burası. Fitilin atılmak istediği yerde bura. Yani tam deliği bulunmadığı için, tam deliğine denk getirilmediği için fitil o yüzden sağlıksız oluyor. Eğer ki fitili tam vidanın veyahut da demirin battığı zemine yerleştirirseniz fitil iyi oluyor. Ama bu lastiği işte tutturamamışlar. Tam deliğine denk gelmemiş. O yüzden de yama yapılması gerekiyor. Ben de geldim, yama yapacağım şimdi. Oraya güzel bir yama yapalım. Lastiğimiz çalışsın, yeni lastik. Tam bak şu noktayı. Buraya iki tane yama yapacağız. Bir yama kurtarmaz.